Merhabalar, bugün size ekranlı kart setini tanıtacağız. Şöyle kutumuzu açalım. Bir adet kartımız, kartın etiketi ve ara kablo, şarj için ara kablomuz var. Onu da çıkaralım. Öncelikle kartımızı alıyoruz. Şurada sim kartı yuvası var. Sim kartı yuvasına sim kodu, pin kodu iptal edilmiş sim kartımızı şu şekilde, ekran buraya, şu şekilde takıyoruz. Sim kartımızı bu şekilde taktıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Taktıktan sonra Turkcell işareti geldi. Bu işaret geldikten sonra şöyle göstereyim. Turkcell. Bu işaret geldikten sonra şu şekilde şunu, şu delik ekranı gösterecek şekilde, bu delik şarj göstergesini gösteriyor. Şarjı buradan takip edebilirsiniz. Bu şekilde kullanıma hazır bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle kulak içi kulaklığımızı gösterelim. Bu da kulak içi kulaklığımız. Şu da Sony pilimiz. Kulak içi kulaklığımızın içine taktığımız zaman gayet sağlıklı bir şekilde ekranlı kart setimiz kullanıma hazırdır. Bu şekilde.